Herkese merhaba. Eğer şu an bu videoyu seyrediyorsanız iki bin yirmi dört K P S S'ye yaklaşık olarak yirmi dört saat kaldı demektir. Bu videoda sizlere K P S S'ye bir gün yani yirmi dört saat kala neler yapmalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz? Bu konularda bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Umarım şimdiye kadar tüm süreç istediğiniz gibi geçmiştir ve kalan son yirmi dört saati de olabildiğince verimli bir şekilde değerlendirip sınava en istediğiniz, en ideal formda giriyor olursunuz. Öyleyse videoya başlayalım. İyi seyirler. Sevgili arkadaşlar, son yirmi dört saati değerlendirme ile ilgili dört madde halinde küçük küçük tavsiyelerde bulunuyor olacağım birazdan sizlere. Bunları uyguluyor olmak sizlere belki bir net, belki üç net, belki beş net daha fazla soru çözdürebilir. Bunları uygulamıyor olmak bir handikap yaratır mı? Belki soru işareti. Fakat birazdan bahsedeceğim tavsiyeleri uygulamak sınavın daha iyi geçmesini, sınavda daha dinç olmanızı, sınavda başınızın daha az ağrımasını ve sınavda daha özgüvenli soru çözmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Öyleyse birinci maddeyle başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, ilk olarak son gün nasıl çalışmalıyız? Benim en büyük tavsiyem bu konuda son gün deneme ve soru bankası tabii ki çözmemek. Son günü sadece tekrar ayırmak gerekiyor. Ben kendi sürecimde son gün yalnızca kendi yazdığım, kendi tuttuğum defterlere tekrar yaptım. Bunlar deneme veya bilmediklerim defterleri diye isimlendirdiğimiz defterler olabilir. Kendim G K G'ye eğitimleri, sınavlar için oluşturduğum defter, ufak notlara tekrarlarımı yaptım. Zaten bütün sınav süreci boyunca bu defterleri tuttuğum için belki yedi sekiz ay boyunca bu defterler çok kabarıktı. O yüzden bütün son gün, bütün gün boyunca belki altı yedi saat bu defterleri tekrar yapmışımdır. Son gün deneme çözmenizi ve soru çözmenizi istemiyorum açıkçası. Yani aslında ertesi gün üniversitede bir vize, bir final sınavı varmış gibi düşünüp yalnızca konu çalışacak şekilde ilerleyeceğiz. Eğer kendi notlarınız yoksa, kendiniz herhangi bir not tutmadıysanız bu süreçte bazı hazır genel tekrar notları var veya kısa ders notları diye geçiyor. Tarih, coğrafya, vatandaşlık. Türkçe matematikten çok tekrar yapmaya gerek yok. Artık onunla ilgili soru çözmek yeterli olmuştur bu süreçte. Belki matematikte formüllere falan bakarsınız. Türkçe'de kısa dil bilgisi konularına bakarsınız. Ee, eğitimlerine girecekseniz eğer, eğitimlerinden yine kısa kısa ders notları var. İnternette bulursunuz, föyler var vesaire. Onlardan tekrar yapabilirsiniz. E, kendi notunuz yok, elinizde herhangi bir not yok, föy yok. O zaman da e, YouTube'da bazı hocaların paylaştığı bir saatlik, yarım saatlik, iki saatlik videolar var. Bunları hızlandırıp izleyebilirsiniz. İşte yarım saatte rehberlik, bir saatte tarih, bir saatte coğrafya, işte yarım saatte vatandaşlık gibi veya işte bir saat, iki saat, üç saat fark etmez. Bunları hızlandırıp izleyebilirsiniz. Yani son gün yalnızca genel tekrar ayırın. Soru çözmenizi tavsiye etmiyorum açıkçası son gün. Son güne kadar yeterince soru çözdünüz zaten. Yeterince deneme çözdünüz, yeterince çıkmış soru çözdünüz. Son gün genel tekrar yeterlidir.
Ee, yani genel tekrar yaparken de kendinizi gecenin körüne kadar çok yormayın açıkçası. Yani sabaha kadar veya gecenin derin saatlerine kadar, uyuyacağınız saatlere kadar çok çalışmayın. Yani akşam yedi sekiz, maksimum dokuz ideal saatlerde çalışmak için daha erken de bitirebilirsiniz, problem değil. Özetleyecek olursam soru çözmek, deneme çözmek, çıkmış soru çözmek yok. Yalnızca eğer varsa kendi notlarımızdan, yoksa hazır notlardan, o da yoksa videolardan genel tekrar yaparak son günün çalışmasını tamamlıyor olacağız. Değerli arkadaşlar, ikinci olarak da aslında birçoğumuzun bildiği ama bazen de ihmal ettiğimiz şeyden bahsedeceğim. Beslenme. Yani aslında dengeli beslenme, doğru beslenme, sağlıklı beslenme bütün hayatımıza yansıtmamız gereken bir olgu belki ama e, yani şu an hayatımızı düşünmüyorum. Genel hayatla ilgili tavsiye vermeyeceğim. Son günle ilgili konuştuğumuz için e, son gün dengeli ve düzenli beslenmeye çalışın. Yani ertesi gün başımızı ağrıtacak, midemizi bozacak veya herhangi bir organımızı sıkıntıya sokacak, özellikle bağırsak, ince bağırsak, kalın bağırsak ve mide gibi sindirim sistemi organlarını bilhassa probleme, probleme uğratacak ve bizim sınavda biraz canımızı sıkacak şekilde beslenmemek gerekiyor. Ben genelde şey derim, yani çoğunlukla neler yiyorsak benzer şeyler yiyelim, mideyi çok şaşırtmayalım derim ama çok sağlıksız ve kötü besleniyorsak eğer, umarım öyle beslenmiyoruzdur ama son gün yapmayalım. Yani asitli içeceklerden, çok şekerli yiyeceklerden falan uzak durmaya çalışın. Yani daha yağsız, ne bileyim, daha abur cuburdan uzak, daha sağlıklı şeyler yemeye çalışın. Ertesi gün mideyi, bağırsağı çok yormamış olalım yani. Beslenme konusuna girmişken aslında öncesinde e, uyanma ve uyku saatinden de bahsedeyim. Beslenme ve ya bu kısmı aslında beslenme ve uyku saati diyelim. Sabah, son gün sabah erken kalkmaya çalışın. Yani sabah mümkünse e, sekiz dokuzdan daha geç kalkmayın. Erken kalkın ki gece erken uykunuz gelsin. Çünkü erken uyumazsanız ertesi gün sınav günü gerekli saatte uyanamazsınız. Sınava geç kalma veya uykusuz olma ihtimaliniz var. O yüzden son gün geç kalmayın uyanmakta. Erken kalkın, erken bir kahvaltı yapın. üç öğün beslenmeye çalışın son gün özellikle. Sabah güzel, hafif bir kahvaltı. Yine öğlen hafif bir öğlen yemeği. Akşam çok geç olmadan, altı yediyi geçirmeden bir akşam yemeği yiyip bu şekilde günü tamamlayabilirsiniz. Erken kalktık. Günlük rutinimizi uyguladık. Sağlıklı beslendik. Son gün çok geç olmadan akşam yemeğimizi, yemeğimizi yedik ve saat mümkünse on bir on ikiyi, bilhassa on ikiyi geçirmeden yatağa girelim ki sabah altı yedi gibi uyanmamız gerekecek. Okulumuza mesafeyi bilmiyorum. Açıklandı okullar ama e, kimimiz bir saate, kimimiz yarım saate, kimimiz yürüme mesafesine beş on dakika gidiyor. E, yine de sabah yedi gibi en geç uyanmak gerekir diye düşünüyorum. O yüzden erken kalkıyoruz, sağlıklı besleniyoruz ve çok geçe kalmıyoruz akşam yemeği, yemeği ve uyku saati için. Arkadaşlar, üçüncü olarak da aslında neler izlemeliyiz veya neler izlememeliyiz konusundan biraz bahsedeceğim son günle ilgili.
Ee, birçoğumuz çalışma sürecinde YouTube'la bayağı haşır neşir olduk. Yani ekranımıza belki de saatlerce telefonda veya bilgisayarda YouTube açık. Tabii ki çoğunlukla ders videosu, genel tekrar videosu, ders konu anlatım, soru çözüm videosu seyrediyoruz. Veya son hafta hocalardan özellikle işte kamp, kamp videosu seyrediyoruz vesaire vesaire. Son gün ne izleyelim veya ne izlemeyelim? Veya kafamız dağılsın diye birçok şey izliyoruz. Son gün e, televizyon veya bilgisayardan herhangi bir film, dizi gibi şeyleri seyretmeyelim. Yani son gün aslında ders dışında bir şey seyretmeyelim. Neden derseniz biliyorsunuz ki beyin gece son gördüklerini, son seyrettiklerini tekrar ediyor. Sabah da bunları anımsayarak uyanıyoruz. Bazen bilinçli bir şekilde hatırlıyoruz. Bazen bilinçaltı bize bunları yansıtıyor ilerleyen saatlerde. Bu yüzden son gün, son yirmi dört saat, son akşam veya son gündüz hiç fark etmez. Ee, televizyon, sabah programı, Müge Anlı, Esra Erol veya herhangi bir dizi, MasterChef, Survivor artık ne varsa televizyonda veya herhangi bir film. Bunları seyretmeyelim. Veya ya canım sıkıldı bir film izleyeyim veya şu diziden de iki bölüm izleyeyim. Ne bileyim Kızılcık Şerbeti, Kızılcık Goncalar veya işte bir yabancı dizi, herhangi bir şey seyretmeyelim. İzleyeceğimiz tek şey soru çözüm videosu, ders videosu, genel tekrar videosu olsun. Çünkü gerçekten az önce bahsettiğim mevzu çok önemli. Yani açtık film izledik vesaire. Beyin onu tekrar ediyor olacak gece. Birazdan sosyal medyayla ilgili de tavsiyede bulunacağım dördüncü madde olarak ama e, film dizi izlersek beyin emin olun gece onu tekrar edecektir. Hatırlatacak sabah size. Boş boşuna beyin yer kaplıyor olacak. Dersten çalacak yani. Sınavda aklınıza gelebilir o yüzden. E, bu sebeple lütfen, lütfen son gün film dizi herhangi bir şey, gereksiz bir şey izlemeyin. Ders dışında bir şey seyretmeyin. Konuşmayın. Arkadaşlarınızla buluşmayın. Son gün. Yani son günü sadece ders ayırın. Önemli. Son yirmi dört saat ders dışında bir şey görmeyin. Az sohbet edin insanlarla. Gerçekten çok önemli bunlar. Az konuşun. Beyinde gereksiz yer kaplayacak şeyler olmasın. Beyninize yeni bilgi girmesin yani. Son gün beyne yeni bilgi almayın. Bu diziden, filmden veya sohbetten de olabilir. Yeni bir şey almayın. Bakın bu dediğimin faydasını göreceksiniz eğer birebir uygularsınız. Sınavda aklınıza başka bir şey gelmiyor olacaktır. Çoğunlukla eğer son günü bu şekilde değerlendiriyor olursanız. Değerli arkadaşlar, dördüncü yani son olarak birkaç tane diğer tavsiyelerden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi yürüyüş. Ee, bütün bu bahsettiğim sabah uyandınız, kahvaltı yaptınız, ders çalışmaya başladınız, genel tekrara başladınız, öğlen yemeğinizi yediniz, akşama kadar genel tekrar devam etti. Ee, ve çalışmayı sonlandırdık. altı yedi saat, akşam altı oldu, yedi oldu, sekiz oldu. Hava da geç kararıyor, yaz zaten şu anda. Ee, eğer etraf müsaitse çıkın bir yarım saat, bir saat yürüyüş yapın.
Yani kulaklık takıp müzik dinleyebilirsiniz ama mümkünse yabancı müzik veya sözsüz müzik olsun. Yani e, yerli şarkı çalmasın kulağınızda, o müzik, yani o şeyler de, e, o şarkı sözleri de beyninizi meşgul edebilir. Gereksiz yere. Yeni bir şarkı duyarsanız zihninizde kalır, repertuarı genişletirsiniz son gün falan, hiç gerek yok. O yüzden mümkünse sözsüz müzik veya yabancı, yani sözlerini çok anlamayacağınız müzikler, bilmediğiniz dillerden, ne bileyim Fransızca bilmiyorsunuz, Fransızca, İspanyolca, İngilizce çok aranız yoksa İngilizce olabilir. Yabancı dilde müzik olabilir veya sözsüz müzik dinleyin veya dinlemeyin, sadece doğanın sesini dinleyin. Son gün yürüyüş yaparsanız çok faydası olacaktır. Ee, yürüyüş yapamıyorsanız, etrafta öyle bir müsaitlik yoksa şöyle yarım saat, bir saat gözlerinizi dinlendirin, uyumayın ama şöyle e, uzun dışarı doğru veya gökyüzüne doğru veya e, tavana doğru şöyle yarım saat, bir saat sadece düşünmeden bekleyin. Düşün, durun yani, öylece durun. E, zihninizi dinlendirin. E, ondan sonra yavaş yavaş uykunuz gelmeye başlar zaten. Akşam yemeği de yemiş olacaksınız onun öncesinde. E, bir diğer bir tavsiyem de sosyal medya kullanımı arkadaşlar. Yani sosyal medya kullanmadan yapamıyoruz. Şu videoyu çekerken bile sosyal medya paylaşıyor olacağım. E, fakat en zararsız sosyal medya YouTube gerçekten. Doğru kullanırsak tabii onu da. O yüzden YouTube'a yüklüyor olacağım bu videoyu biliyorsunuz. İzleyeceğiniz tek sosyal medya YouTube olsun. Son gün. Instagram, TikTok, daha önceki videoda da bahsettim. Instagram, TikTok, Facebook, ne bileyim Telegram gibi soru paylaşım grubu bile olsa hiç gerek yok. Bunlardan uzak durmaya çalışın. Ee, son gün sosyal medyada Reels videosu seyretmek, yatağa girdim, uykum kaçtı, biraz Reels gezeyim falan. Hayatta yapmayın arkadaşlar. Az önce bahsettiğim olay vardı ya, beyin son gün tekrar ediyor kendisi arka planda uyurken diye. O real, izlediğiniz Reels'ler falan çok arka planda çalar yani, öyle söyleyeyim. O yüzden sosyal medyayı son gün telefonu çok uzak tutun. Mümkünse kimseyle haberleşmeyin yani. Yani, yani zorunlu haller dışında kimseyi aramayın bile son gün. E, telefonu uzak durun, sosyal medya kullanmayın. Boş boşuna zihninizi meşgul etmeyin gerçekten. Önemli bir tavsiye. Eğer bunu uygularsanız e, sınav anında faydasını göreceksiniz. Uygulamazsanız da bence bunun zararını göreceksiniz son gün. E, keşke yapsaydım diyebilirsiniz. O yüzden sosyal medya kullanımı son gün azaltın demiyorum, sıfırlayın lütfen. Arkadaşlar, saatler sonra belki de hayatınız için en önemli sınavlardan birine gireceksiniz. Bu sınav hayatımız için ne bir ilk, ne bir son, ne bir başlangıç, ne de bir bitiş olacak aslında. Fakat birçoğumuz için bir dönüm noktası ya da bir yol ayrımı olacak, öyle söyleyeyim. Fakat ne olursa olsun ben sizlerin elinizden gelen her şeyi yaptığınızı ve bu sınavda kalbinizin, gönlünüzün ferah olması gerektiğini biliyorum.
Sizlere yarın gireceğiniz sınavın çok daha istediğiniz gibi geçmesi için bir takım ufak tefek tavsiyelerde bulunmaya çalıştım bir kez daha. Umarım yirmi dört saat sonra hayatınızın en kolay sınavına giriyor olursunuz ve içinizden geldiği gibi, kalbinizden geçtiği gibi geçer. Sonuç ne olursa olsun elinizden gelen her şeyi yaptığınızı biliyorum. Sizler de kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Sizlere güveniyorum. Sınavdan sonra güzel haberlerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.